Abdurrahman Bozdoğan'la ikinci El YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Biliyorsunuz iki gün sonrasında merakla beklediğimiz bir dört Kasım B Y D etkinliğimiz vardı. Ancak ne yazık ki aldığım haberlere göre, özellikle Twitter'dan takip ettiğim kullanıcıların haberlerine göre on beş Kasım'a ertelenmiş durumda. B Y D dört Kasım lansmanı yani ertelendi, iptal edildi şu an için. Daha doğrusu ertelendi, iptal edildi demeyelim. Haber ertelenme sebebi olarak teşvik belgesinin çıkmaması gösterilmiş. Yeni tarih olarak da on beş Kasım belirtilmiş. Ancak on beş Kasım da garanti değil. Eğer dört Kasım ta-, tarihi belirtilmesine rağmen hani teşvik belgesi çıkmadıysa, ki Chery'nin teşvik belgesinin çıktığını düşünüyordum ben. B Y D'nin de yine aynı şekilde. Ancak bununla alakalı herhangi bir bilgi, doküman geçmemişti elime. Bunu da zaten bir önceki videomda söylemiştim. Ee, ne yazık ki, e, belge eğer çıkmazsa, e, teşvik belgesi verilmezse yine bu lansman ertelenebilir. Yani B Y D'nin dört Kasım lansmanı şu an için ertelenmiş durumda. Biliyorsunuz B Y D üç elektrikli ve bir plug-in hibrit olmak üzere dört model getirecek Türkiye'ye. Olumlu beklentiler çok fazlaydı. Piyasa çok fazla koş-, e, olumluyordu bunu. Alıcılar bekliyordu. Ba-, çoğu insan şu anda tamamen bu lansmana od-, odaklanmış durumda. B Y D de piyasa koşullarını biliyor ve bu yüzden de insanlara, e, açık açık şunu söyleyebiliyordu. iki bin yirmi beşli Ocak aylarına geldiğimiz zaman on binlere varan satışlar öngörüyoruz demişti. Ancak, e, pazarlama stratejisi de olumlu olmasına rağmen gecikmiş durumda şu anda etkinlik. Şimdi ben bunu düşündüm. Acaba hani neden teşvik belgesi verilmemiş olabilir? Teşvik belgesi neden alınmamış olabilir? Açıkçası bunda, e, yani ilk başta togg geldi aklıma benim. Çünkü biliyorsunuz, e, B Y D Çin'i domine etti, Avrupa'yı domine ediyor şu anda. Avrupa resmen direniyor ve ek vergi ek vergi üstüne getiriyor ki B Y D, e, kendi markalarına zarar vermesin diye. Buna ilk sebep olarak ben Togg'u gördüm. E, hani togg yetkilileri belki bir baskı yapmış olabilir. İkinci Chery'yi gördüm. Chery de biliyorsunuz yine fabrika temelli var. E, yine, e, B Y D ile aynı koşullarda, hemen hemen aynı koşullarda yarışıyor. Chery'nin etkisi olmuş olabilir. Ancak Chery'nin B Y D'den ayrılan bir noktası var. Chery içten yanmalı motorlarını getiriyor. E, içten yanmalı motorlu araçlarını getiriyor Türkiye'ye. E, ancak B Y D biliyorsunuz, e, üç elektrikli bir plug-in hibrit olmak üzere dört elektrikli aracını getiriyor. Ve, e, ben açıkçası üçüncü sebep olarak da piyasayı yönetenlerin baskısı diye düşündüm. E, sonuçta dört Kasım, e, lansmanı şu an için iptal edilmiş durumda. on beş Kasım'a ertelenmiş durumda. E, daha ş-, düşük fiyatlarla karşılaşabileceğimizi düşünüyordum. Ben açıkçası bugün sabah kalktığımda bu haber almadan önce iki gün kaldı diyordum kendi kendime. Güzel diyordum. Ancak, e, ne yazık ki bu haberi aldığım zaman gerçekten üzüldüm. Talep ciddi düzeyde olduğu için, e, B Y D'nin beklentileri de, arzı da ciddi düzeyde. Hani araçlarını şu anda getirip satmayı, e, fiyat etiketlerini açıklamayı düşünüyordu. Ancak teşvik belgesi iptal edildiği için araçları yüksek fiyattan getirmemek için şu an için lansmanı ertelemişler, e, gibi durunuyor. Teşvik belgesi sürecinin uzaması endişe yarattı açıkçası bende. Fabrika açma beklentisi işleri de geciktirebilir. Yani B Y D açıkçası iddialı araçlar, elektrikli araçlar üretiyor. E, piyasayı domine ediyor. Gerçekten bu kelimeyi bilerek kullanıyorum. Domine ediyor. Çin'i domine etti. Çünkü en büyük e, batarya üreticisi. Avrupa'yı domine ediyor ve tüm dünyayı domine ediyor. Kaldı ki Türkiye. E, yani gerçekten Türkiye piyasası şu anda arabaya, sıfır araca aç bir piyasa ve B Y D'nin gelişi de haliyle Türkleri, daha doğrusu Türk firmalarını, yani örnek verecek olursam Togg'u fiyatlarını zorlayabilir gibi görünüyor. Biliyorsunuz Togg'un da yeni e, yeşil rengi, Ayder yeşili e, piyasaya sürüldü. O da yine aynı şekilde gurur duyduğumuz bir aracımız, markamız. Ancak B Y D'nin gelişi gerçekten Togg'u zorlayacak gibi görünüyor. E, firmalar Kasım ayıyla birlikte fiyatlarını e, yükseltmeye başlayacağını düşünüyorduk. Ancak kampanyalar, kampanyalar üstüne gelmeye başlayacak gibi görünüyor. Kampanyaların dozu artar. Evet, fiyatlar yükseliyor gibi duruyor. Ancak kampanyaların dozu artarak özellikle biliyorsunuz geçen sefer de söylemiştim size. Yüzde bir, yüzde üçlük bir gerileme var Euro'da. E, bu yüzden bir milyonluk bir araçta örnek verecek olursak yirmi beş otuz bin lira bir e, düşüş söz konusu olması lazım. Eğer gerçekten araçların e, Euro'ya göre fiyatlandırması gerçekleşiyorsa. Ben böyle bu şekilde düşünmüyordum. Bunu daha önceki videomda da söylemiştim size. Araçlar kesinlikle piyasa koşullarına göre fiyatlanır ve Euro da tabii ki bu etkenlerden bir tanesidir. Ancak e, e, arz ne kadar azalırsa, talep ne kadar artarsa fiyatlar da o kadar artar, Euro sabit kalsa bile. Ancak Euro'nun geri çekilmesiyle beraber, özellikle B Y D gibi bir firmanın piyasaya çıkmasıyla beraber ben kampanyaların dozunun artacağını, sene sonu hedeflerini tutturmak isteyen markaların da fiyatları düşüreceğini düşünüyorum. İndirim oranları artmaya başlayacaktır. Öte yandan Kia E V üç ve Togg'un fiyatlarına karşılaştırmak lazım. Şimdi Kia E V üçe bakıyorum, Togg'un, Togg'a bakıyorum. Bir tarafta yılların markası, bir tarafta e, yeni birkaç yaşına girmiş bir marka var. Evet, milli markamız, gurur duyuyoruz, seviyoruz. Togg'un tasarımını da ben çok seviyorum. Daha önce de söylemiştim. Ancak iki aracın da fiyatlarının benzer şekilde olması insanlarda kafa karışıklığına sebep olabiliyor. Bu yüzden ben Togg'da da yine indirimler söz konusu olabilir diye düşünürken zaten bugün e, itibariyle Togg'da da yeni kampanya açıklandı. sekiz yüz bin üzerine e, özellikle e, geri kalanına sıfır faizli kredi, on iki ay taksitle sıfır faizli kredi kampanyasını açıkladı Togg. Yine aynı şekilde otuz ay olunca da bu yüzde iki küsür e, faiz oranıyla Togg araçlarını satmanın peşinde.
Şimdi e, biraz e, B Y D'den bahsettik, biraz Chery'den bahsedelim. Chery'nin içten yanmalı motorlarının, e, araçlarının piyasayı çalkalanmasını e, bekliyordum ben. Bunu her zaman da söylüyorum. Evet, Chery, B Y D, M G, Çinli markalar şu anda sırada Türkiye için. Özellikle Türkiye'de fabrika açmak için Samsun, Manisa devamı da gelecek diye düşünüyorum ben. Özellikle M G tarafında. E, Pro Max e, serisinden bahsetmek istiyorum burada. Hani Chery, evet B Y D gerçekten güçlü bir marka. Elektrikli araç deyince Çin'de B Y D'den e, daha önce gelen bir ki, e, marka duyamazsınız. Tüm dünyayı do-, domine edeceğimi zaten söylemiştim. E, Chery ise içten yanmalı motorlu araçlarıyla Türkiye'de şu anda e, revaçta. Özellikle hani, e, iki bin yirmi beşin Ocak aylarında on binli satışlara ulaşacağını iddia ediyordu B Y D. Ama özellikle Türkiye gibi elektri-, elektrikli araçların çok fazla revaçta olmadığı ülkelerde bu rakamı yakalamak inanılmaz zor. Özellikle yakalasa bile Chery ile boy ölçüşebilir mi bilmiyorum. Çünkü Chery'nin şu anda piyasayı domine ettiğini, Türkiye'de piyasada çok fazla olduğunu, en çok satanlar listesinde sürekli bulunduğunu düşünürsek Chery de gerçekten iç mekan kalitesiyle ve fiyatlarıyla rekabet edebilecek gibi duruyor. Elektrikli araç satışında ilk üçe girmek Türkiye'de hani zor olabilir. Bakın şöyle söylemiyorum. Elektrikli araçların içerisinde ilk üçü hedeflemiyor B Y D. Tüm araçların içerisinde en fazla satılacak olan aracı, e, araçlarda ilk üçe girmeyi hedefliyor B Y D. Bana açıkçası biraz zor gibi görünüyor. Tabii ki buna zaman karar verecek. Ne olur ne olmaz bunu bilmiyoruz. Ancak teşvik belgesinin gecikmesinin altında yatan, e, nedenler incelenmeli. Çünkü yerli üreticilerin işte, e, süre baskısının, enflasyon baskısının etkisini değerlendirmesini, e, değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili açıklamalar olacaktır. Ancak on bir gün ertelendi. on bir gün, iki günde buradan var. on üç gün boyunca açıkçası ben B Y D'yi, e, B Y D'nin on beş Kasım'daki lansmanını düşünüyor olacağım. Bununla alakalı ge-, gelişmeler olursa size, e, en yak-, en kısa sürede haber vereceğim. Hiç merak etmeyin. Bu arada videolarım gerçekten, e, çok teşekkür ederim. İzlediğiniz, beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için. Şu anda videolarımda da kanalımda da bir, e, yükseliş trendi var. Ben çok mutluyum bu, bu yüzden. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.